Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlere L F S'de Lamborghini Huracan moduyla birlikteyiz. Evet, hemen hem modumuzu yapalım hem de test edelim. Dosya konumumuza girelim. Dataya girelim. D D C dosyalarını D D C'ye atalım. C T R L A yap, kopyalayıp buraya atalım. Bende olduğu için tabi. Hemen buradan Rims'e gelelim. Bakalım. Evet, Rims var. Rims jant demek. Ama jant açmayacağım. Hemen buradan V'ye geçelim. Pardon. V. Hemen bunu da buraya kopyalayalım. Daha sonra hemen oyunumuza girelim. Tek kişilik. Bu şekilde girelim. Evet, yükleniyor. Evet, geldi. Hemen garaj. Buradan R A C'yi seçelim. Böyle güzel bir renk yapalım. Evet, kırmızı muhteşem. Arkadaşlar gördüğünüz gibi mod muhteşem. En ince ayrıntısına kadar yapılmış bir mod. Dediğim gibi en ince ayrıntısına kadar yapılmış bir mod. Hemen önünü açayım. Farları L E D far. Yani şekilli far yapılmış. Gerçek Lamborghini'nin farı gibi. Gördüğünüz gibi önünde bir Lamborghini logosu. Buralarda hava kanallarımız var. Gördüğünüz gibi kapı aralıkları, buradaki hava kanalı. Gördüğünüz, gördüğünüz gibi çok süper olmuş. Hemen yarışımıza geçelim. Bir dakika. Ha, tamam. Şöyle önce bir inceleyelim, daha sonra da birazcık sürelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın şu şekilde farlarını da yakayım. Farları çok belli olmuyor ama şöyle şu şekilde selektör yakalım. Gördüğünüz gibi Lamborghini logosu. Arkadaşlar dört, dörtlü sinyal, farlar, her şey çalışıyor. Bakın şu an frene basayım. Bakın frene basıyorum. Bu şekilde hem far hem fren. Evet, bir de sürelim. Arkadaşlar Logitech G yirmi dokuz ile oynuyorum. İleride Logitech G yirmi dokuz ile video gelecek. Modlar çekeceğim. Daha büyümedik. İnşallah büyürüz. Bu yüzden bildirimleri açın. Videolarımıza like atıp bize destek olun.
Bakın şu şekilde yapayım. Kaza yaptık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar motoru falan da güzel yapmışlar. Şu anda yansıyor ama oraya. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.